Sağdan giriyorum.
Soldan giriyorum. Ortada bize neyse. Hadi ver lan silah artık.
Hadi U M P M dört mü?
Skarel mi?
Bak şimdi bir baygınım gelecek diyecektim. Gelmeden şu kaskı alayım abi. Şu kaskı yele bir bulalım. Bir de yelek bulayım. Beni tutma ondan sonra.
Ben çatıdayım abi, sen oyna.
Ben de sol çatıdan yapacağım ya onu.
Oo, karşıda durumlar karışık.
Niye? Sol çatıya uçtum ben.
Baba baba ikisi de çatıda. Baba bombaya düşecek şimdi bak. Hadi be, kaçırdım. İkisi çatıdaydı. Bir nak. iki yüz I Q.
Üstündeyim, üstündeyim. Balkondan gireceğim ben de.
Marked a location.
Sol balkon. Oradan girme, adam var. Soldan gir.
Adam önümde.
Bir kaldı, gir gir gir.
Tamam, gelir söyleyecek. E bitti.
Ne söyleyecek?
<laughs> Bitti.
Öyle.
üç seviye kaska düşülür mü be adam?
Ya ben şey bombaya düşüreyim dedim. üç önümdeydi. Geç kaldım bombaya.
Sen diğerlerini nereden aldın? Buradan mı aldın?
Yo ben bir tane aldım. Birini de sen aldın. Ha geri ayak sesi. Geri bot herhalde.
Aynen.
Arsen Nursen. Aa tepe tepe.
Oo tepe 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 tepe.
Baba baba. Öyle sıkma, sıkarsan.
Bakma öyle. Öyle bakma, yanlış anlarlar.
Oğlum sana düştü la o.
Aynen. Eyvallah İsmail, güzeldi gerçekten.
İsmail benim vuruş mu onunki mi?
<laughs>
Şimdi ya da bak şimdi baba.
Ne diyor?
Çıktık abi tepeye.
Tamam çıktık. Önden mi gidiyorum ben?
<laughs> Aynen çaldı chat biraz.
<laughs> Ya hayır ya.
<laughs> Çaldı çaldı.
Chat vallahi ayıp oluyor ama ha.
Aa adam var orada. Çıktık abi tepeye. Bekliyor. Hayır ya. Chat'e odaklandım gittim.
Chat çalmamışım değil mi?
<laughs> İki kişi var abi. Biri tepede, biri geliyor sana.
Tepe olduğu için tepeye çıkmayacağım.
Aynen alanını koru.
Oo.
Soldan açılıyor herhalde. Baygın verirsen işin rahatlar.
Şu bir.
Çekme abi, gelsin baygını.
Şu bir. Şu iki abi.
Helal kaldı bir sanırım.
Yanıyor mu?
Yanıyorsun Fuat abi.
Abi ben beklemeyeceğim ha. Ben niye bekliyorum ki?
Helalsin.
Chat çalmadım.
<laughs>
<laughs> Gördün mü?
Günaydın arkadaşlar. Yok az önce açtım. Yani bir saat oldu olmadı. Bir saat oldu mu Hakan abi?
Bir sağdanca oldu ya.
Ne kadar olmuş?
Bir sağdanca oldu.
Aynen elli altı dakika.
Şu McLaren'ını bir süreyim ben, ben sana.
Aa şeyde bahçede.
Bahçede mi? Tamam.
Aynen. Krap da dolu.
Bahçeyi çekiyorum.
Araba sola inmiş. Çek çek çek. Nerede?
Infoyu gördüm, bir nak.
Görmedim abi. Göz çıkmadı.
Tam şuradaydı.
Marked a location.
Ha, tamam. Gördüm.
Soldan ilerliyorum.
Girdim girdim girdim. Ben de girdim. Ben dik gireceğim biraz mermi alacağım abi.
Tamam.
Çık çatıya. Hadi be çıkmadı. Var mı adam bunun?
Yok. Bu tek duruyordu. Bu bir yere kavralmış bekliyordu. Kraba doğru.
Nerede lan baygın?
Baygın dışarıya mı kaçtı? Aa, adamlar burada burada.
Ha kaçıyor lan. Üf üf üf. Canaz abi. Canaz ortada.
Siste, siste gitti.
Aldın mı?
Siste gitti aynen. Sise girmişti, bayıldı.
Kaldırdı o zaman.
Ayak sesi arkadan.
Aynen. Arkaya al da ben şuraya bakıyorum. Ön sarı da var.
Arka gitti.
Tamam. Ee, sarı var abi.
Marked a location.
Baygın da sarıya gidiyor.
Marked a location.
Şurası da vardı. Bura temiz mi sisin içi?
Sistemimiz de baygın geriye kaçıyor.
Tamam. Sarıya doğru bakmaya geliyorum.
Sarı var. Sizin içi dolu.
O baygın gitmesin.
Tamam.
Sarı çatıda yattı değil mi?
Yo yo bak yolda.
Aldım.
Helalsin. Ya yine çaldı.
Bak baba.
Yo bunu da çalmamışsın. Bana geldi.
Sana mı geldi? Bana geldi ya.
Bir tanesi de bana geldi. Ben yolun kenarını aldım ya. Sen de öbür tarafı aldın.
altı x.
Aynı anda almış olduk. Hesaplasan tutmaz yani.
Ben gidiyorum.
Tamam. Aldın orayı.
Bot bunlar. Bunlar bot tayfası. Akıyor bu akşam chat. Yok sabah. Sabah oldu.
Oo. Groza mı?
Verdin mi onu?
<laughs> Hayır.
<laughs> Ayıp oluyor ama. Başka ne vardı ya?
yedi altmış iki var mı abi?
Hayır. <laughs>
Verdin onu.
yüz altmış beş tane ver. Vereyim mi?
Bir elli tane versin iyi olur.
Adam hem çalsın. Tam elli. elli bir vermem.
Alırız. İlla ki bayılırsın. Sana kaç var şu anki?
Şu an bende on var.
on. Süper.
Sende?
dokuz var abi bende de.
Hadi çok güzel.
<laughs> Yok yok hiç var.
üç mü? Ya.
Tonga'ya düşme işte.
Her defasında oluyor bu ya.
Aa, ayak sesi kaldırma dolu. Dolu dolu dolu. Gel gel.
Tamam.
Alırsın abi.
Arkandayım. Arkandayım. Görmem lazım adamı.
Ortada.
Gördüm.
Marked a location.
Bayağı yedi. Bayağı yedi.
Lan takılı kaldı.
İki adam indi. iki adam indi.
Marked a location.
iki adam indi. Burada.
Diğer nerede?
Marked a location.
Terminator müsün?
Ben sana salıyordum. İkinci adam nereden çıktı onu anlamadım.
Aynen chat yani. Bana bıraktım.
Tabii efendim.
<laughs>
<laughs> Güzel güzel. Canını basma, şu botu da al.
Ayak sesi.
Bot mu bu? Aa, bot bot. Gel gel.
Alan vurur bana. Bana alan vurur. Atsana.
Tamam ben alıyorum.
Can basıyorum. Güzeldi bu.
Yalnız oradaki refleks nasıldı? Chat.
Aa mit. Geliyor kuzum. Geliyor. Geliyor. Ha, tam o adama gidiyordum. Önüme iki kişi düştü. <laughs>
Nereden sıkıyor bu?
Ha bunlar mitte ya.
Çatı değil. Abi bir alan yapalım hemen bir. Şu boost'u mustu basalım.
Mit alan dışı kalacak ya.
Aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar. Hoş geldiniz hepiniz.
Sarıya biri girdi. Kimdi o ya? Çıkar mı?
Vallahi ben alandayım abi.
Tamam ben de alandayım da sınırım. Şu sarıya biri girdi.
Marked a location.
İstersen gel bu tarafa. Benim taraf alanın ortası. Büyük ihtimal şu
Ya
Marked a location.
kaldırma tarafına verecek.
o, o adamı görseydim çekerdim ya.
Çekeriz ya, gel gel. Alan yapalım.
Uçuyorum. Araç geldi.
Ha gördüm bak.
Üstüme araç geldi üstüme.
Geldi mi?
Buradan gidiyor.
Yo yo alttan gidiyor bak.
Marked a location.
Gel şu Gro- Groza'nın tadına bak.
Geliyorum geliyorum.
Durdu.
Geliyor.
Göster. Durdu durdu çabuk. Help me.
Watch out!
Saray sıkıyor.
Bir nak.
Aldın mı onu?
Bir nak. Aynen bir miydi o?
Bilmiyorum. Bir vardı. Saray sıkıyor, bunun adamı büyük ihtimal.
Tamam o baygın.
Nerede baygın?
Taşın dibinde.
Ha, gördüm. Bekle.
Mid belki doludur diye.
Attın mı sesi?
Aynen attım attım. Belki mid doludur.
Abi mecbur bekleyeceğiz. Onlar şu an neyi bekliyor biliyor musun? Alanı ya buraya verirse. Onlar kumar oynuyor şu an. Gerçi bizimki de kumar. Kim şanslıysa.
Ya her halükarda bakacağız ne yapacak.
Hadi ver alanı. Bir tık önümüze verecek.
Arabayı kaybetmeyelim.
Aynen. Tam dediğim yere verdi.
Abi mitin içine mi veriyor biraz ya?
Yo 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 alışveriş var.
Girdik mi oraya?
Saray çatı varsa sıkıntı. Boost'u bassana abi.
Boost'um full benim ya. Fullledim aynen bak.
Tamam. Bunlar başkasına sataştı. Yürü yürü. Gir gir gir.
Saray çatı var. Saray çatı var.
Marked a
Sen git git git.
Aa baydı adamı.
location.
Şurada
Sen git git git.
Marked a location.
adam bayıldı. Çatıda mı?
Aynen saray çatı ama bu tarafa bakmıyordu.
Hadi be.
Sarayın ortasına doğru bakıyordu mitin.
Ee, aha alışveriş.
Tamam.
Baba baba.
Gördüm.
Aldım.
Tamam. Day day.
Botmuş bu. Ee, yedi altmış iki lazım ya.
Şu saraya bakıyorum ben çatıya. Sarayın en sağ köşesinden içeriye biri girdi.
Marked a location.
Evlere girebilir miyiz?
Vallahi evlere girebilir miyim? Aha saray çatıda hala.
Tamam eve gireyim mi? Girdirir mi?
Git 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 git. Sen git bakayım.
Marked a location.
Ha gördü.
Yavaş yavaş git. Ben dikkat çekeyim.
Gördü beni. Hayır, yok. Erkek bu ya.
Baygın baygın baygın.
Aldın mı?
Baygın baygın baygın. Rahat ol. Rahat ol.
Aa öbür çatı var bir de. Sol balkon. Aşağı atladı. Sol balkon. Ben ev, ev yapacağım.
Abi gittik gittik oraya gittik. Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Şey yapsana sen. Hadi baygını kaldırır ya.
Oraya çıkamam şimdi.
Aa ısrarla alanı oraya veriyor ya. Dikkat et Hakan abi.
Balkonu bir yakacağım abi.
Altta adamlar var, dikkat et.
Şu balkona bir molotof attım.
Orada mı adam?
Aa gördüm adamı.
Nerede?
Şurada köşede.
Marked a location.
Bak yanacak o.
Alabilir miyim? Atıyorum ben de.
Yandı. Yandı o, yandı yandı. Yanıyor arkadaş. Yanmazsa. Yandın mı? Abi o P U B G komple yaktım ya.
Köşede olduğunu emin misin?
Köşedeydi, pinkliyordu.
Yo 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 öbür tarafta bak.
Öbür tarafa mı geçmiş?
Patladı patladı. Patladı. İki kişi.
Oo. Üstünde patladı, çok güzel. Yandayım ben.
İki kişi şu çit.
Tamam.
Marked a location.
Sarayın arkasından dolaştırır mı?
Bir baygın.
Süpersin.
Gir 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 gir. Sarayın içinde son
Saraya.
Marked a location.
kaldı. Ortada. Ortada giriş kat.
Tamam. Orta merdivenden çıkıyorum.
Tamam bekle. Bekle bekle kontrollü.
Benim üstümde.
Yatıcı bu.
Üstümde bu odada.
Tamam. Öbür taraftan arkalıyorum.
Şu tarafta.
Marked a location.
Tamam. Yavaş yavaş.
Bomba attı, bomba attı. Çıkamam ben.
Al.
Bombayı bekliyorum. Tamam. Çıktım.
Ha gördüm adamı odada.
Hangi oda?
Giriş. Şura.
Marked a location.
Gir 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 gir.
Help!
Düşürdü, düşürdü, düşürdü. Hala duvar yapıyor orada.
Aldım aldım aldım.
Süpersin.
Helalsin. Bir helalinizi alırız chat.
Güzel win. Eyvallah.
Silah ver lan. Haydi silah yok.
Saray biriydi, düşmedi, mermi yedi.
Dolu mu karşı taraf?
Dolu karşı dolu, sarayın sol balkon da var. Saray bayağı bir yedi. Biri rotar yapmış, önüme düştü. Çatı bayağı yedi. Çatı bayağı yedi bura.
Marked a location.
Neresinde?
Sağda, şurada duvar dedi.
Marked a location.
Yanıyor o zaman.
Yandı o. Süpersin.
Ha şurada da biri.
Saray sol geldi. Saray sol geldi.
Yanıyor mu o da? Nerede?
Yok, aşağı indi o. Aşağı indi, atma atma. Şurada da var bak.
Marked a location.
Balkon, balkon düştü.
Çık abi istersen, supporttayım ben.
Yok yok, adam geliyor alttan, alttan adam geliyor.
Yanıyor yanıyor. Tamam supportta.
Support'tayım. Görüntüm yok. Bekle, ben de geliyorum. Bekle.
Öldü öldü.
Oo süpersin.
Ha kaç.
Ayak sesi.
Lan kaç kaç. Sarayın içi. Gel gel.
Tamam, indim aşağıya.
Yeni atladı.
Orta kattayım ben.
Sen orada dursana, ben oyalıyorum.
Ortadayım ben.
O olan lan lan nereye sıkıyor?
Arkamdan geldi bu adam.
Ha burada burada.
Aldım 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 aldım.
Abi hayatımın kolsuzluğunu yaptım ya.
Tepesine indim adamın.
Geliyor karşı taraf. Şuradan gelecek.
Marked a location.
Gördüm.
Lan kiti basmadı be. Kit basıyorum.
İçeriye girdi.
Tamam. Üst katta.
Tamam, arkamdasın.
Öbür taraftan oyalıyorum, bekle.
Öbür taraftan çıkacağım. Çıktım.
Bekliyorum, odada bu büyük ihtimalle.
Hangi oda? At bombayı.
Üstteki odaların birinden mi? Belli değil.
Sağda sağda me bekliyor. Gir gir gir.
Aldım aldım aldım.
Helalsin. Oo, daha kırk bir kişi var.
Baygını çaldım. Sen de gerçeğini mi aldın?
Bottu. Aleykümselam abi, hoş geldin.
La gitme lan, yoldan gidiyor.
Ah be, durdu.
Aa durdu.
Ha durdu durdu durdu.
Garajda durdu.
Tekerini aldım, kaçmasın.
Sağdayım.
Hangi eve geçti? Şu eve geçsene bir.
Marked a location.
Geç geç geç. Bak yok.
Bir miydi acaba o ya?
Bir büyük ihtimal. Aynen karşı eve geçti. Çıktım çatıya ben.
Tamam.
Gayet support orada orada orada.
O iki var, iki var, iki var.
Sana kim sıktı?
Biri ben o karşı sıktı. O karşı iki var. Biri bayağı bir yedi.
Marked a location.
Tamam. Şuraya bir baygın verip geleceğim.
Tamamdır.
Bir araç daha geliyor.
Mit'in orada bir araç daha durdu bu tarafta.
Marked a location.
Hadi be, nasıl patlamadınız?
Sis attı o.
Sana gelmeye çalışacağım.
Tamam, o mavi sisin içinde onlar.
Acil kalkarsan iyi olur.
Şu yanında duran araba yok.
Rushlıyor mu? Yok, hala orada.
Orada duruyor daha.
Ben karşıya geçiyorum.
Bomba bıraktım sana. Al da git.
Tamam, süpersin. Geçtim.
Candayım. Tamam.
Yanacak büyük ihtimal.
Tamamdır.
Tek ya tek. Aa, yanıyor biri.
Çok güzel yedi. Burada, burada.
Bir baygın. Bir baygın. Düştü kucağıma. Bitti. Biri bitti.
Altta bir ayak sesi var.
Tamam.
Gelen aldım alttan.
O da bitti. Tam karşı çatına.
Aa çatı bir tane daha var. Bir tane daha var.
Bot mu o? Rushladım.
Kutunun arkasında o.
Marked a location.
O saray sıktı. Saray, saray nereden geldi?
Yapma be.
Nereden geldi?
Çekti mi direkt?
Çekti direkt. Saray geldi ya.
Lan bot.
O da çok güzel.
Aldım. Tekmiş.
Çok güzel. O da güzel.
Bot. Ben sana hemen kaldırmaya geçeyim. Araba var mı?
Arkadan kaldır. Ben buraya loot'a atlayayım. Buradan öte gidelim. Sen de.
Nereden geliyor ses?
Kaldı on üç kişi. Karşı karşı karşı. Karşı tepeye alırsan çok iyi olur. Sağ tepedeler bunlar.
Kaldırmadan mı geliyor?
Aynen kaldırma tepesi. Burada dur istersen.
Ha, karşı tepede araba var.
Marked a vehicle.
Açıktayım, kimse sıkmıyor. Drop'ta mı acaba ya? Gelsene bir alan yapalım. Sıktı.
Abi yok yok, kaldırma adam var.
Şey şey. Kaldırma tepesi.
Bu tarafta adamlar var.
Marked a location.
Çıktı işaret kayada.
İşareti görmüyorum.
Marked a location.
Tamam.
Sen etrafa bak abi. O bende. Aa bak. İşte.
Haydi. Tamam. Buradan görüş yok. Sağa sola hiçbir yere.
Belli olmaz, çekebilir. O tepeyi mesken tuttu bunlar. Tepeye oynayayım mı?
Onlar o tepeyi tuttu. Yok yok yok. Alan yap.
Mecbur oynayacağız ama.
Alan yap. Alan yap. Alandan karşılıyor.
O zaman az biraz alan yiyebiliriz. Duruma göre.
Kaldırma da çünkü kaldırma da kaldırma tepesi de var ya çünkü. İkisi bir olur bize rezalet eder.
O alan
Aha bu ev al. Evden bunlara güzel bir zulüm olur.
çok saçma oldu. Hakan abi bence öne geçelim hemen.
Geliyorum geliyorum. Aa karşı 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 şu kaya.
Nerede?
Şu kaya.
Kanka.
Şuradaki kaya.
Marked a location.
Var mı adam?
Ben sola, aynen orada bir adam var. Kayaya oturdu.
Gördüm.
Sola gidiyorum.
Ah yemedi. Şeye geçti o. Şurada.
Marked a location.
Gösterirse alırım.
Elektrik direğindeyim.
Tamam, infoyu gördün değil mi? Adam orada.
Marked a location.
Etrafa bakıyorum ben. O sağa kavralıyor ya.
Adam görünmüyor bende şu an.
Ha gördüm gördüm bak, sağda adam var. Yedi.
Ben aşağıda kaldım. Görünmüyor. Yaklaşmam lazım.
Aa iki kişi.
Yaklaşayım mı?
Yo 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 girme oğlum, alandayız. Gelecekler. Şuradayız. Şurada iki kişi var.
Marked a location.
Bir de arazi. Aha bak gidiyor kaya.
Alırsın abi. Helalsin.
Alırım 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 alırım.
Tamam bir de sağ tepe var bak.
Marked a location.
İki kişi, diğerlerini bilmiyorum.
Sağ tepeye bakıyorum. Onlar o tepenin orada çatışıyor. Şu eve geçeyim mi ben?
Marked a
Temizse.
Geç geç, konumun nereyse al.
location.
Görebileceğim yer. Alan dışı yiyecek onlar.
Aa, kaya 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 bakıyordu bana.
Hangi kaya? Aa gördüm, sis atmışlar.
Render mı?
Mavi sis mi var orada?
Marked a location.
Render. Aynen mavi sis var.
Ev mi mavi sis?
Mavi sis var. Gel gel gel, alan buradayken gel.
Geldim geldim.
Şu kayaya geçirsem çok güzel iş yaparım.
Marked a location.
Haydi. Aa iki kişi.
Aa geçtim mi buraya?
Karşıda iki kişi var.
Tamam. Ağaçta. Bu ağaç.
Marked a location.
H T var.
Orada da mı var?
Aynen orada H T var.
Ağaç göstermiyor.
Al.
Bir de karşıda iki kişi var bak kayalarda.
Karışın hangisi?
Şurada.
Marked a location.
Tamam. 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 Ağaca pinkleyemeyeceğim. Adam K N T sallıyor. Alan bizde. Alan bizde. Sıkıntı yok. Bunlar bize gelecek.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok. İncite incite.
Bir baygın. E.
Şu kayayı mı baydın?
Marked a location.
Ah kaçırdım.
Gitti o abi, gitti o.
Helalsin. Adamsın, bir kaldı orada.
Ağaç kaldı. Şu ağaç.
Marked a location.
Tamam ben baygını çekiyorum. Ağaç hangi ağaç?
Bu ağaç.
Marked a location.
Gördüm. Yedi.
Win mi?
Son adam mı?
Aa, herhalde son bu.
Ağaç kaldı, onu da canı bir.
O ağaç alan. Çık, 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 çık. Hadi gel.
Karşıdayım.
Alana verme ya kendini. Gel ya. Alana ver. Aha.
Alayım mı?
Al, al.
Ee, diğer adam nerede? Kaldı bir.
Üstümde, üstümde, üstümde.
Nerede?
Üstümde, benim üstümde burada.
Marked a location.
Kayada mı?
Buradan geliyor ses. Bilmiyorum kayada mı neyim mi bilmiyorum. Ses orada mı?
Tamam orada kal, orada kal. Alanı kullan.
Ha, bomba attı.
Ulan son adam dedim, ben de çıktım be. Ben görmeye çalışacağım, orada kalsın.
Tamam. Ha, kayada. Aynen o kayada kardeş.
Kaya, kaya mı?
Aynen.
Tamam onun kafasını karıştıracağım ben, o bana pikleyecek bak şimdi. Sen duruma göre sağdan pinkle. Karşıya geçersen ben de o.
Tamamdır.
Çıktım. Pinkle pinkle.
Bakıyorum.
Canı bir, canı bir, canı bir, gir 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 gir. Gir abi. Gir gir gir. Helalsin. Eline sağlık.
Hadi win inşallah dedik. Kaan oldu. <laughs> Güzel maç.
We're the best.